Ben size birazdan gazete nasıl hazırlanır, gazetelerde kimler çalışır, gazeteci nasıl olunur bunu anlatacağım ama önce bir iki soruyla başlayacağım. Mesela dünyanın o bir tarafında olan savaşlarla çok ilgiliyiz. Bunları haber alıyoruz, yangınları öğreniyoruz, e, kazaları öğreniyoruz değil mi? Ve bunlar bizi bazen üzüyor, bazı olaylar oluyor, seviniyoruz mesela. Bunları nerelerden haber alıyoruz? Parmak kaldırarak alalım cevapları. Söyle bakalım. Gazetelerden başka? Söyle bakalım.
Haberlerden.
Haber sitelerinden, haber internet sitelerinden. Sen de söyle. Mesela radyolardan, değil mi? Buralardan ne yapıyoruz? Sürekli dünyada olup bitenlerle ilgili haber alıyoruz. Mesela artık yeni dönemde sosyal medyalar da artık haber sayfaları olmaya başladı değil mi?
Evet.
Biz bu haberleri aldığımız yerler bizim haber kaynaklarımız oluyor. Peki gazete nedir? Söyle bakalım. Evet.
E, gazete yani bizim bilmediğimiz şeyleri bize anlatan bir e, kitaptır. Yani öyle bir şey.
Bizim haber kaynaklarımız aslında yayın araçlarımız. Değil mi? Doğru cevap verdi. Yani gazeteler de bizim çevremizde olup biten olayları bize haber veren yayın kuruluşlarıdır. Yayın araçlarıdır. Değil mi?
Evet. Evet.
Şimdi gazeteci nedir o zaman? Sen söyle.
Gazeteleri dağıtan kişi.
Gazeteleri hazırlayan kişi. Yani mesela şimdi ben gazeteciyim. Ben bu gazeteyi hazırlıyorum ve dün neler olmuş Batman'da size haber veriyorum. Ben gazeteciyim. Mesela şu anda fotoğraflarımızı çekiyor. Videolarımızı çekiyor. Bak Mehmet Ali. Mehmet Ali bir gazeteci. O da muhabir olarak görev yapıyor. Gazetelerde genel yayın yönetmenleri çalışır, muhabirler çalışır, tasarımcılar çalışır, internet editörleri çalışır. Habercilikte en önemli kural haberin doğru ve gerçek olması. Neymiş?
Doğru ve gerçek, gerçek olması.
Haber doğru ve gerçek olmak zorundadır. Sen okuruna yanlış ve yalan haber veremezsin. Bu gazetecilik ilkelerine terstir. Bu yüzden haber doğru ve gerçek olmalıdır. Bak bu gazetenin hazırlanma süreci ne kadar önemli bak. Mesela böyle fotoğrafı buraya koyar, yazıyı buraya koyar, işte üstte logomuzu yerleştirir. Bak bu şekilde süsler. Bu da tasarımcının işi. Tasarımcı haber getirmez. Haberi kim getiriyordu? Muhabir.
Matbaaya gönderir ve sayfa artık matbaaya gider. Matbaada bu sayfalar basılır. Sonra dağıtıcılara teslim edilir. O dağıtıcılar da gece gelirler, gazeteleri alırlar ve bisikletleriyle, motosikletleriyle Batman'ı böyle sokak sokak gezerler. Bu gazeteleri her yere böyle dağıtırlar ve artık siz uyandığınızda dersiniz ki aa acaba bugün Batman'da neler olmuş? Aa dün gece vali değişmiş. Aa bir fabrikada yangın çıkmış. Böyle artık herkes Batman'da olanlarla ilgili bilgi sahibi olmaya başlar. Etmeyelim, gel. <laughs> Gel bakalım. Böyle gel. Çok teşekkür ederim. Bu çiçeği hepiniz adına alıyorum. Çok teşekkür ederim. Tut bakalım. Gülümsüyoruz. Çok mutluyuz. Fatih İlkokulu çok mutlu bir okul. <laughs>
Alkışlayın öyle çeksinler.